Hem iyi hem kötü olmak mümkün mü? Kötülük insanın ruhunda mıdır yoksa sonradan kazanılan bir özellik midir? Sineklerin Tanrısı'nı incelerken bir yandan bu iki soruya yanıt arayarak romanın temel felsefesi üzerine düşünelim. William Golding'in en popüler eseri olan bu roman, 1954 yılından bu yana dünyanın çeşitli ülkelerinde kitapseverlerle buluşuyor. 1984'te Nobel Edebiyat Ödülünü alan Sineklerin Tanrısı, bir dönem Türkiye'de okulların yabancı dil derslerinde de okutuluyordu. Roman, atom savaşı yaşanan dönemde bir grup çocuğu zarar görmeyecekleri bölgelere götürmek üzere yola çıkan uçağın düşmesiyle başlar. 6 ila 12 yaş arasındaki çocuklar kazanın etkisiyle adanın dört bir tarafına dağılır. Ralph ve Domuzcuk birbirlerini bulan ilk çocuklardandır. Ralph etrafına bakınırken deniz kabuğu bulur. Deniz kabuğunu üfleyerek diğer çocukları bir araya getirir. Zaman geçtikçe çocuklar adada yalnız olduklarını, kurtarma ekipleri gelmedikçe başlarının çaresine bakmaları gerektiğini fark ederler. Meyve ve sebzenin bol olduğu yeni yuvalarına Mercan Adası ismini verirler. Yetişkinler olmadan yaşam mücadelesi verdikleri adada gün ve zaman kavramından habersiz düzen kurmaya çalışırlar. Önce iş dağılımını adaletli bir şekilde planlayabilmek için lider arayışına girerler. Çok geçmeden Ralph lider olarak kabul edilir. O, eşitlikten ve doğruluktan yana bir tavırla yönetimini sürdürürken öte taraftan diğer çocuklarla birlikte ateş yakarak adanın etrafından geçen gemilere ve uçaklara kendilerini fark ettirmeye çalışırlar. Ateş yakmak için adanın tek gözlüklü çocuğu olan domuzcuğun gözlük merceğinden faydalanırlar. Günlerden bir gün uzun uğraşlar sonucu yaktıkları ateşin tam gemi geçecekken sönmesi, Ralph ile Jack arasında başlayacak olan liderlik yarışının ilk kıvılcımını yaratır. Zamanla Jack'in lider olma arzusu daha da perçinlenir. İki çocuk karakteristik özellikleri bakımından birbirinden keskin hatlarla ayrılır. Ralph adaletin sembolüdür ve demokratik bir yönetim anlayışını benimser. Zaman zaman domuzcuğun fikirlerinden de yararlanır. Jack ise baskıcı ve şiddet yanlısı tavırlarıyla diktatörleri hatırlatır. Ada her ne kadar yiyecek çeşitliliği açısından zengin olsa da farklı lezzetler tatma arzusu liderler arasında gıda temini mücadelesini başlatır.
Jack'in avlanmaya başlaması ve avladığı domuzları çevresindeki çocuklara dağıtması güç toplamasını kolaylaştırır. Burada et vaat ederek yarattığı zenginlik çağrışımı masum çocukların dahi insani arzularının davranışlarını etkileyebileceğini açıkça gösterir. Ralph'e meydan okumaya başlayan Jack, arkadaşlarıyla birlikte büyük bir domuz yakalayıp kafasını mızrağa geçirirler. Gün geçtikçe çürüyen ve sineklenen domuz başı, yaşça küçük olan çocukların gözünde korku salan dini bir motife dönüşür. Durumu fark eden Jack, güçlü lider olabilmek için din ve korkunun bir arada kendisine sunabileceği imkanları düşünür. Sineklerin Tanrısı adını verdiği kokuşmuş domuzbaşı artık çocukların ayin yaptığı kutsal bir semboldür. Gelişmelerle cesaretlenen Jack, Ralph'in kurduğu sakin düzeni yok eder. Faşist yönetimleri andıran gaddarlığı Mercan Adası'nın küçük halkını ilkel bir hayata sürükler. Artık Ralph ve taraftarları bir avuç insandan ibarettir. Jack, ekonomik refah ve kutsallık üzerinden kurduğu düzeni ayakta tutabilmek için adada tehlikeli bir canavarın olduğunu iddia eder. Küçük çocuklar geceleri savaş uçaklarından düşen askerlere adanın farklı bölgelerinde uzaktan görürler. Yanlarına yaklaşmaya cesaret edemezler ama canavar olabileceklerini düşünürler. Büyükler canavarın efsaneden ibaret olduğunu anlatsalar da onlara ikna edemezler. Ralph'in ekibinden Simon bu gerçeği etrafındakilere aktarmak için çaba harcar. Fedakar ve yardımsever tavrıyla öne çıkan Simon tamamen canavar meselesine odaklanır. Ralph ile Jack arasındaki mücadelede ise pasif kalmaya çalışır. Yeri gelmişken romanda çokça adı geçen diğer karakterlere de değinelim. Tombul ve gözlüklü olması nedeniyle Domuzcuk lakabıyla anılan karakterimiz çevresindekiler tarafından sıkça alay konusu olur. Astım hastası Domuzcuk alay konusu olsa da herkesin fark edemediği önemli detayları görür ve arkadaşlarını uyarır. Sam ve Eric isimli ikiz kardeşler ise Jack güçlenince saf değiştirerek Ralph'e ihanet ederler. Jack'in taraftarları arasında Roger en yakınıdır. Onun acımasızlığı çocuklar arasında büyük bir korku yaratır. Jack'e yakın olmanın verdiği güçle küçüklere zorbaca davranır. Onun sınır tanımazlığı domuzcuğun ölümüne sebep olur. Roger'ın vahşice eylemlerinden yola çıkarak hırs ve güç tutkusunun insan davranışlarında yarattığı değişimi açıkça görüyoruz. İlkel yaşam koşullarında çaresiz kalındığı zaman önce ayrışmaların başladığını, durumun zamanla kargaşaya dönüştüğünü ve şiddetle sonuçlandığını romandan edindiğimiz izlenimlerle tespit ediyoruz.
Şiddet eğilimi, acımasızlık, liderlik, paylaşımcı birliktelik, karamsarlık, ilkel kodlara dönüş, takım ve mücadele ruhu temalarının işlendiği Sineklerin Tanrısı'nın felsefi ve sosyolojik yönlerinin olduğu çok açık. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın.